Merhaba arkadaşlar. Selam YouTube.
Dur odaklı odaklı.
Tamam kanka, net.
Şuraya bak kanka.
Evet, bugün itibariyle vlog kamerası aldık. Yarışmamıza
Işık çok patladı.
yaklaşık 32 gün var. Bugün 9 Mart, yarışma 11 Nisan. Yani 33 gün gibi bir süreç var. Bu süreci sizlere yansıtabilmek için, çekebilmek için bir kamera aldık ve vlog çekeceğiz sürekli.
Rusya yolunda pro kart savaşları İnşallah alacağız.
Prokar savaşları.
Bakalım.
<clears throat>
Bu süreçte neler yaptığımızı göstereceğiz size. Furkan'ın formunu göstereceğiz.
Evet, ne yiyorum, ne içiyorum, günden güne form nasıl değişiyor, Rusya'daki yarışma ortamı nasıl, ne yapıyoruz, boyama, yükleme gibi, şu karbonhidrat, proteinlerle nasıl oynuyoruz, bu süreçte diyetlerimizden de bahsedeceğiz.
Furkan ne yapıyor, nasıl pro kart oluyor onu göstereceğiz size.
İnşallah Pro Kart'ı alırsak bu serüveni çok tatlıya bağlamış olacağız.
<laughs> İnşallah. Ve sık sık videolar atacağız. Bu süreci sürekli güncel tutacağız YouTube kanalımızda. İnşallah siz de bize desteklerinizi esirgemeyin. Bakalım. Şimdi kahvemizi içiyoruz. Antrenman öncesi pro workout hesabı.
Göğüs idmanımız var. Ondan da küçük kareleri, sondaki şu anki güncel formumuzu gösteririz. Her hafta güncel form göstererek devam ederiz.
Aynen. Furkan antrenmandan sonra ne yiyor onu da gösteririz kanka.
Gösteririz. Kaç gram yiyoruz, tuzu ne kadar alıyoruz, nelere dikkat ediyoruz, bunlardan bahsedeceğiz.
Tabii. Ufaktan antrenman tüyoları da verir size. Göğüs gününü nasıl yapıyoruz vesaire.
Evet.
O şekilde.
Evet. Bu niye böyle patlıyor oğlum? Bu şekilde.
Bakalım.
Taksim'deyiz. İdmana geçeceğiz. Artık YouTube'da yerimizi göstereceğiz.
Tam bir temel reissin kanka.
Ha?
Drop yaptım resmen.
Bir de dirseğini öne atma kanka. Dirseği sabitle.
Tut kanki. Hiç kapatmadım.
Ver. Kalça.
Aynı yerde 3 farklı hareketle arka kolumuzu bitiriyoruz.
Oyalanmaya gerek yok.
Oyalanmaya gerek yok. Arka kol antrenmanımız 5 dakika sürüyor.
Gel.
Evet kanki. Al.
Evet. Atlıyoruz, bir form bakacağız. Ön kola.
Abi şu ışık bir kısılsa. Çıkartabileceğim mi korseyi? Adamsın.
Nasıl gözüküyor?
Biraz ışık fazla fakat her zamanki gibi makinesi kanka. Makineliğini engelleyemiyoruz. At omzu öne. Öbürünü de. Heh. Abi bel yok. Omuz çatısı insan değil zaten. Geç kanka.
Senin varsa bir tane önden geçer bir tane. Güzel kaslar.
Kanka bir de sırt. Bas. Çok iyi be. Ulan şu ışığı biraz kısabilsek var ya çok güzel olacak da. 4K'da onaylamıyor işte, yapacak bir şey yok. Su katil. Hava kaçırmaca. Ne yapıyoruz? Kardiyo.
Kardiyo. 15 dakika kardiyo idman sonu. Tekrar anlatayım. İdman bitti. 15 dakika kardiyomuzu yapıyoruz idman sonu. Sabah da bir 35 dakika yapmıştık. 50 dakikaya tekamül ediyor.
Çok şiddetli olmamakla birlikte günde 50 dakika kardiyo yapıyorsun. Bu dönemde.
Evet, şu an hemen bitip yemek yemek istiyorum.
Buradan da solaryuma.
Bu da idman sonrası öğünümüz. Şu an yaklaşık 500 gram kadar karbonat alıyorum. Yani 400'ü pirinçten, 100'ü yulaftan. 1 kiloya yakın protein tüketiyoruz. 700'ü tavuk, 300 gibi somon yiyoruz. 100 gram da yağımız var. Zeytinyağı, badem, <laughs> 50 gram çiğ bademimiz var.
<laughs>
Bu şekilde 8 grama da yakın tuz alıyoruz arkadaşlar.
Tabii bu farkındalık gösterecek.
Yanımda enginarım da vardı lakin şu an canım istemiyor. Emre de yarışma olmasa da her zaman temiz.
Bu da kardeşime eşlik ediyorum. Evet, nereye geldik?
Evet, solaryuma giriyorum.
Giremiyoruz.
Biraz konumu garip, Emre buldu burayı. Taksim.
Evet, hızlıdan açıldı kapımız. Şey gibi moruk, zombi filminde gibiyiz ha.
Merhaba. Merhaba, hoş bulduk. Oğlum acayip karardı.
Kanka ne oldu oğlum? Şş, zenci olmuşsun kanka.
Daha girmeyeyim kanka yarışmaya. Bir seansta tamam ben.
Sana protein falan gerekmiyor artık kanka.
Hadi gidelim.
<laughs>
Oğlum ya, böyle perişan oldum.
Boşver, su attın işte. Adam karardı.
Oğlum böyle hissettiriyor, eve gidiyor. Amcıksın.